Bu haftaki konuğum emekli asker Sayın Ömer Aytekin. Ömer Bey ile bir AVM'de tanıştık ve akülü arabası sayesinde tanıştık. Çok çok güzel dizayn edilmiş bir arabası var. Acaba normal insanlar da mı kullanıyor diye düşündüm. Motosiklet mi, normal motosiklet mi diye de düşündüm. Kendim için arabasını nereden aldığını sordum ve böylelikle de beni programıma da ben kendisini programıma davet etmek istedim. Onun için şimdi onunla bir söyleşimize başlıyoruz. Ömer Aytekin'le. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhaba.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Böyle hususlarda bizim görevimiz yani.
Çok sağ olun. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Nerede ve ne zaman doğdunuz?
Ben Uşak Bölme Köyü'nde 1955 yılında dünyaya gelmişim.
Hı hı.
3 aylıkken annem babamı kaybetmişim. Evin önündeki arsa anlaşması yüzünden cinayet işlenmiş, annem babam öldürülmüş. Ben öksüz kaldım. Çocukluğum yoksulluklar içinde geçti. Köyde ismimiz Ömer olmasına rağmen Oma denir.
Hı hı.
Mehmet Ağa'nın oğluyum, Oma. Şimdi ta ilkokul öğretmeni elimden tutuncaya kadar ben kim ekmek torbamın içine bir bazlama, bir yumurta, bir domates koydu, onun davarına gütmeye gittim.
Hı.
Yani çobancılık yaptım. Gel git gel git, ta ilkokul öğretmenine kadar geldi. İlkokula, okula kayıt için öğretmenler köyde dolaşırken ihtiyar bir kadın dedi, bak dedi bu öksüz çocuk, bunu da okula kaydedin. O sayede okula kaydedildim. Yalnız nüfus cüzdanım yok.
Olmadığı anlaşıldı. Sonra götürdüler. Nüfus cüzdanı çıkarttırdılar. Biz şimdi okula gittik. Okula gidince ekmeksiz açsız kaldık yani. Okula gittiğim an aç kalıyorum. Ne yapacağım? Okulu bıraktım, tekrar davara gittim. O zaman torbada ekmek var, yumurta var, domates var. Öğretmen peşime düştü. Niçin gelmiyorsun diye. Ben de durumu anlattım.
Hı hı.
Öğretmenim destek olmaya başladı. İlkokul bu şekilde bitti. Sonra okullara imtihan verdim. Askeri okula girdik. Askeri okula gidince orada yatılı okul okuduk. Asker olduk.
Asker olduk.
Asker olduk.
Küçük yaşta annemi babamı kaybettiğim için hayatım sıkıntılarla geçti demişsiniz.
Evet.
Biraz önce de bahsettiniz gerçi. Ama bir öğretmeninizin sayesinde hayatım önemli bir yere geldi demişsiniz.
Evet.
Bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi eğer sağsa Allah her tuttuğunu altın etsin. Recep Aka. Recep Aka. Eğer ölmüşse de Allah rahmet eylesin. Günahları benim olsun. Allah bin kere razı olsun ondan. Şimdi elimden gerçekten tuttu yani. İlk, şimdi bilmiyorum anlatırken dolabilirim de, ilk ayakkabımı ve pantolonumu o aldı yani. Şimdi biliyorsunuz bizim köyde çocukluğumuzda naylon delikli ayakkabılar olurdu. Şimdi ondan bulduğun zaman büyük bir nimetti yani. Ama ilk o ayakkabıyı Recep Aka aldı bana. İlk pantolonumu aldı. Şimdi pantolonumu getirdim, akşam sobanın yanına koydum. Sobada üç bacaklı saç şeklinde yapılmış. Ayakları da iki puntalı. Puntanın birisi düşmüş sobanın. Az kenarı kaymış ve üzerine de su kaynıyor. Ayağını düzelteyim de şey yapınca üzerime döküldü. Şu belimden aşağı kalçam yandım yani, komple haşlandım. Şimdi o anda çığlık çığlayım. Rahmetli ebem vardı. Dedem savaşta kalmış, annem babam şey. Ebem elimden tuttu, sağlık ocağına götürdüler, ilaç verdiler. Hiçbir şey giyemedik, ondan tedavi olduk. Yalnız bunu anlatmamın sebebi, ebem bu çocuğun ayağını iyileştirdi diye bu ilacı. O da gözlerini sürmüş, gözleri ağrıyınca gözleri kör oldu.
Şimdi ben o çocuksu halimle tabii şişeyi attım, kırdım ama içimde böyle bir burukluk. Sonradan o kör bir kadınla beraber yaşamaya başladık biz. Onun çektiği acıları da ben üstlenmeye başladım. O çocukluk şeyle. Sonra tuvalete gideceğim diye oradaki damın üstünden yere düştü ebem. Gecenin yarısında ben 11 yaşındaki çocuk düşünün, o kadını nasıl oradan kayaların üzerinden aldım. Kafası yarılmış, elimle kan dursun diye böyle basıyorum. Bir şey yok, elimi çekiyorum kanıyor, tutuyorum. O da rahmetli oldu. Yani acılar içinde geçti ömrüm yani. Onu anlatmak istedim.
Hı hı. 16 sene çalıştığınız silahlı kuvvetlerinden emekli olmuşsunuz.
Evet.
Rahatsızlığınız nedeniyle. Rahatsızlığınıza bağlı olarak mı engeliniz?
Evet. Evet. Normal asker okula girerken biliyorsunuz her öğrenci gibi ben de geldim, heyetlerden, doktorlardan geçtim, kontrollerden. Ondan sonra asker oldum. Zaten en ufacık bir hatamız olduğu zaman asker öğrenci olamazsınız. Biz bu sürede belki de çocukluğumuzun veya yaşantımızın verdiği şeyle rahatsızlığımız sonradan çıktı yani. Onu bilemiyorum.
Hı hı.
16 sene yakın görev yaptık. O süreç içinde hastalandık. Sonra görev yapamaz hale geldim. Gelince de emekli oldum.
Peki sonrasında nasıl bir tedavi gördünüz?
Sonrasında emekli olduktan sonra şimdi iki tane çocuk var. Çocukların hayatını kazanmak zorundayım. Artık bu kendime tedaviden ziyade onların geleceğini kurtarma peşine düştüm. Yani ayak aksıyormuş, aksasın. Kopuyormuş, kopsun. Şimdi önemli olan onların hayatını kurtarmak. İşte emekli olunca maaş düşük. Ne yapacağım? Bir ek iş. Gittik, kıraathane açtık. Orada işte ocakçılık yaptık. Garsonluk yaptık. Allah da bana iş verdi. Bayağı kahvem doldu taştı. Ve o insanları seviyorum. Hoşgörülü davranıyorum. İşte onunla çocuklarımı okuttum. İki öğretmen yetiştirdik. Aynı öğretmen zaafım olduğu için onları da öğretmen yaptım. Onlara da vasiyet ettim. Her sene birkaç tane çocuğu elimden tutun diye.
Böyle yaşam devam etti.
Peki tedaviden yararlandınız mı?
Tedaviden yararlandım. Şimdi ayağım artık bir eşiği, kapının eşiği başıp geçemeyecek durumu geldiği anda ben hastaneye müracaat ettim. Çocuklar da zaten okulu bitirdi, diplomalarını aldılar. Onlarla sorunum kalmadı. Ben masada kalsam da olur. Artık onlar ayak üzerinde dikeldi ve gittim. Doktorlarla bazı görüştüm. İsim vermek istemiyorum. Şimdi tedavi eder misiniz? Evet, ederiz. Ne yapacaksın? Özel yere geleceksin, şu kadar para yatıracaksın. Şimdiye kadar ben emekli oldum. O parayı yatırsam dahi olamıyorum. Tedavi olamıyorum. Geç, vazgeçtik. Şimdi bir tane 9 Eylül'de bir doktor buldum. Gittim dobra dobra açıkça söyledim. Doktor bey, benim durumum bu. Ben dedim ek ödeme yapacak mıyım? Ne kadar yapacağım? Hani ben dedim, sonra dedim mahcup olmak istemiyorum. Açıkça bana söyleyin, ben de ona göre hazırlık yapayım. Buradan ismini veriyorum. Şu anda profesör olmuş. Profesör Doktor Vasfi Karatosun. Aynen bana söyledi, koçum dedi, gel dedi. İlk önce senin sağlığın beni aldı, yatırdı, işte iki ayaklarımdan sağ kalçam ve sol kalçamdan ameliyat etti.
Ameliyat oldum.
<clears throat> Onun sayesinde ben şimdi o yıldan beri rahat ettim. Belki yaşamım uzadı yani. Yoksa daha önce gidebilirdim de yani.
Yani memnun kaldım.
Evet, memnun kaldım.
Peki ikamet ettiğiniz semtin fiziksel koşulları nasıl engelliler için?
Daha önceleri çok zordu. Şimdi yavaş yavaş böyle duyarlı hale gelmeye başladılar.
Hı?
Yalnız yine de çok eksik. Şimdi en azından ben söyleyebilirim ki bir özürler için kaldırım önemli.
Evet.
Kaldırıma çıkmanız için oraya bir kaldırıma eğri böyle bizim arabaların çıkacağı, özürlü arabaların çıkacağı ve rampa çok iyi dizayn edilmesi lazım.
Rampa.
Cahil adamı vermişler, cahil adam ne yapmış? Bunun belediyenin mühendisi olur. Yani benim aklım öyle yatıyor yani, ben öyle düşünürüm. Şimdi eğri yapılır mı bu?
Hı hı.
Veya bir rampanın önüne hafif bir beton atılıp sonradan çıkmış, dökülmüş, çıkmıyor. Yani bunlar hep böyle eksiklik.
Evet.
Şimdi ama yavaş yavaş duyarlı olmaya başladılar. Halkımızda duyarsız da çok. Yani değişim görüyorum yani.
Değişim olacak yavaş yavaş.
Olacak, evet.
Ben bile hani ben de engelliyim. Tek bastonla yürüyebiliyorum.
Evet.
Kaldırımdan çıkamasam bile rampaları kullanıyorum. Ama rampalar öyle olduğu için ben bile zor çıkıyorum yani.
Evet. Yani insanlar, bazıları var mesela arabaya gidiyor, park ettiği halde bazıları da var mesela.
Hı hı.
Evet, hani abi evet rampanın önüne koyuyorlar, saatlerce bekliyoruz.
Rampanın önüne koyuyorlar. Evet.
Saatlerce inemiyoruz, saatlerce dönemiyoruz. Ekip çağırıyoruz, bazen geliyor, bazen gelmiyor. Şimdi bunlar bir sorun ama bu arada duyarlı vatandaşlar da abi tutup indirelim mi? Dördü beşi bir araya gelip tutup indirelim mi diye bu kadar da duyarlı olanlar var.
Evet.
Nitekim şimdi sizin buraya gelmek için ben motorumla yola çıktım.
Hı hı.
Baktım iki tekerim patlak, inmiş. Ben yola çıkıp belirli mesafe geldikten sonra fark ettim. Çünkü ağır gelmiyor. Sordum, eğilemiyorum da sordum vatandaşa patlak patlak. Hemen kenara çektim. Oradaki gelen vatandaşlar pompada yanımda. Allah razı olsun yardımcı oldular, şişirdiler.
Yardımcı olurlar. Hı hı.
Ben sizle buluştum. Yoksa buluşamayacaktım.
Zor oluyor.
Evet.
Zor, evet yoksa. Peki yani hani biraz önce dediniz ya rampaların güzel olması lazım bizleri daha kolay kullanabilmemiz için. Ben her programda onu söylemeye çalışıyorum. Her evde bir engelli olmayabilir ama yaşlı teyzelerimiz var, dedelerimiz var, hamile bayanlarımız var.
Evet.
Onlar için bile zor.
Evet. Evet.
Onlar için bile bir kolaylık olması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Çok doğru söylüyorsunuz. Katılıyorum. Mutlaka. Şimdi en basiti şimdi benim bu durumdayken annemi ameliyat ettirdim. İki dizlerinden diz kapaklarındaki kemikler aşınmış. Oraya şey yaptılar. Şimdi aynı şey onun başına geldi.
Hı hı.
Şimdi aynı şekilde o. Şimdi ben ona bakar oldum. O bize bakarken biz ona bakar olduk. Birbirimizi amorti ediyoruz.
Evet. Geçmiş olsun bu arada annenize.
Teşekkür ederim.
Peki bir engelli olarak ne gibi zorluklar ve sıkıntılar yaşadınız? Ya da yaşıyorsunuz diyeyim.
Evet.
Çok zorluklar şey yapıyorum, çekiyorum. Ama dışarıyı belli etmemeye çalışıyorum. Yani vatandaş, duyarlı insanlar bilsin diye anlatıyorum.
Hı hı.
Yoksa ben anlatmam yani. Diyelim ki ne yapıyorum? Ben eğilip ayak tırnaklarımı kesemiyorum. Benim için büyük bir şey. Onları kesmek isterdim elimle. Kesemiyorum. Çorabımı giyemiyorum. Şimdi özel bir maşa el yaptırdım. Onları böyle tutaraktan çorabımı giyiyorum. Kendim giymeye çalışıyorum. Ama tırnak şeylerim var. Bazı mesela özelliklerimiz birkaç tane yapamıyoruz.
Hı hı.
O zaman yardım lazım. Benim gibi özürlü de olsa onu yapabilir. Ama ben de onu amort edebilirim. O da benimkini yapabilir. Falan özürler, zorluk çok çektiğimiz oluyor. En azından kendimin yaşadığı zorluktan mesela bahsedeyim. Ben özürlü duruma düştüm. Benim hakkım olan emekli sandığında özürlü sandalyesi almak istedim. Gittim. Bana böyle bir liste verdiler. Bu listeyi tamamla dediler. Ben o listeye göre doktorları tek tek dolaşarak gittim, hazırladım. Bu arada tabii gidip muayene olma, gelip gitme, yok konak, işte arası, taksi bilmem ne 600-700 lira masraf ettim. Doktor 150 lira, 180 lira muayene parası alıyor. Falan bitirdim, götürdüm. Götürdükten sonra orada baktı, baktı, baktı. Ondan sonra dedi bir de ortopedi görsün.
Hı hı.
Şimdi ben o kadar uğraşmışım. Bana 1,5 milyar, 1,5 1500 lira şimdiki parayla veya o gün için 1,5 milyonluk şeye 700 zaten masraf etmişim. Bunu karşılayacak. Ama bir de ortopedi görünce deyince sıfıra düştüm ben.
Hı hı.
Şimdi bana günahtır bu yani. Bir özürlüye yapılan en büyük işkencedir yani. Orada da mesela nahoş hadiseler oldu. Dedim sen de burada oturma. Görevini yapmıyorsun. Haram para kazanıyorsun. Bir özürlü gelmiş araba tutarak sen ne yapmışsın? Şunu hazırla demişsin. Biz hazırlamışız. Sonradan bir de ortopedici görsün diyorsunuz. Olmadı. Yani sadece birkaç tane zorluğumu anlattım ben. Yani bunun gibi akşama kadar sıralayabilirim. Ha bütün bunlara rağmen yine de hayatı seviyorum, insanları seviyorum. Hayat doktorluyum yani.
Hayat güzeldir. Evet. Öyle olmak lazım.
Ama daha çektiğimiz şeyleri anlat derseniz anlatırım.
Anlatabilirsiniz isterseniz.
Evet. Evet.
Peki Türkiye'de engeller için neler doğru olarak yapılıyor, neler yapılmıyor sizce?
Vallahi ben burada engelliler için yani 79 yılında Avrupa'ya gittim.
Hı
Almanya'ya. Almanya'ya gittikten sonra ben oradaki ekonomik durumu ve toplumun böyle bakış açısını gördüm. Türkiye o 79 yılında döndükten sonra kendi kendime yani Türkiye'de bir yaşamın olmadığına karar verdim. Yani öyle, beynim öyle dedi yani. Şimdi hatta oradayken askerdim. Ben dedim Türkiye'ye dönmeyeceğim. Ateşelik dedi seni yakalarız, göndeririz. Asker olduğum için mecbur gideceksin.
hı.
Yani o anda öyle karar verdim. Şimdi o 79 yılında o gördüğüm Avrupa ile Türkiye arasındaki şöyle kıyasladığım zaman evet, şimdi o noktadan o noktaya baktığımda hiçbir şey yapılmadı da demem. Hani tam o seviyede geldik de diyemem yani. Hakikaten çalışmalar var ama yeterli değil. Şimdi sadece özürlerin oyunu almak için veya şirin gözükmek için yapılmış politikalar var. Hepsi öyle diyebilirim yani kısaca.
Hı hı. Peki biliyorsunuz hani Türkiye'de engelliler için bir yasal düzenlemeler yapıldı. 7 Temmuz'da, 7 Temmuz 2012'de bu bitecekti ama şimdi uzatıldı.
Evet. Uzatıldı. 3 sene, 3 sene geriye atıldı.
3 sene daha uzatıldı.
Evet.
Bunun için ne düşünüyorsunuz? Ya da bunu isterseniz başlamadan reklamlardan sonra siz cevap verin.
Tamam.
Şimdi reklam, kısa bir ara.